Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz. Mustafa Kemal'in askerleriyiz.
Evet, bu görüntüler gündeme bomba gibi düştü tabiri caizse ve bir takım klasik yandaş gazeteciler veya AK Parti trolleri, İletişim Başkanlığı'nın beslediği bir takım adamlar ve işte Yeni Akit gazetesi resmen saldırı başlattılar bu gencecik çocuklara. Görüntü ne? 30 Ağustos günü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılımıyla Kara Harp Okulu'nda mezuniyet töreni yapıldı. Resmi tören bittikten sonra yüzlerce teğmen, hatta tam rakamı söyleyeyim, 962 tane yanılmıyorsam 968 tane teğmen kılıçlarını çekiyor ve gördüğünüz görüntülerde Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye okul birincisi ve Cumhuriyet tarihinde ilk defa 3 tane okul birincisi kadın oldu. Okul birincisi kızı ortalarına alıyorlar ve bu görüntüleri veriyorlar. İzleyenin tüylerinin diken diken olmaması mümkün değil. Neden? Mustafa Kemal, ebedi başkomutan Mustafa Kemal bizim Cumhuriyetimizin kurucusudur ve harp okullarında, ordumuzda bir ruhu yansıtır. Ruh da cumhuriyettir. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ordusunun ruhudur. Kaldı ki bütün o askerler de gelenekselleşmiş bir şekilde Mustafa Kemal'in askerleri izler. Fakat şimdi bakıyorsun ifadeye, Cem Küçük, Mustafa Kemal'in askerleriyiz, muhaliflerin kullandığı bir dildir. Kabul edilemez. 1960 darbesine giden süreç 1954'te iki tane yüzbaşının sucuklu yumurta yemesiyle başlamıştı demiş. Ya böyle bir gerizekalılık olabilir mi? Demokrat Parti bu gelişmeleri hafife almış ve bedelini ağır ödemişti. AK Parti gereken soruşturmayı ivedilikle açması gerekir demiş. Mehmet Metiner de aynı şekilde soruyoruz. Güya Milli Savunma Üniversitesi MSÜ kaynakları tarikat ve cemaatlerin iddialarını yalanlamak için o teğmenlerin devlete ve Atatürk'e bağlılık mesajları verdiğini söylemişler diyor. Ki bir resmi açıklama bu. Diyorlar ki bu atılan sloganlar devlete ve millete bağlılığın ifadesidir diyor. Bunu üniversite söylüyor. Başında da Erhan Afyoncu Hoca var biliyorsunuz. Kimse o kaynaklar kendilerini gizlemeden adlarıyla sanlarıyla cevap versinler. Böyle bir yemin töreni bilginiz dahilinde sizden okey alınarak, olur alınarak mı yapıldı? Bu yemin töreni yasaya, tüzüğe ve teamüle uygun bir tören midir? Yani olması gereken bir tören midir? Yoksa kural dışı bir tören midir?
Furkan Bölükbaşı, bu lavuğu zaten biliyorsunuz. Buna ısrarla lavuk diyorum çünkü lavuk. Eğer burada yapılan açık darbe iması ve muhtıravari gözdağı hakkında işlem yapılmazsa 23 yıldır desteklediğim siyasi hareketle gönül bağımı gözden geçireceğim. Gözlerim yaşarıyor. Biz size yol köprü yapın diye değil, Kemalist askeri vesayeti tarihe gömün diye destek verdik diyor. Abi yani ne diyeceğim bilemiyorum. Bir kere gurur duyman lazım. 15 Temmuz darbesi sonrası çok da kızıyoruz. Askeri okulları lağvettiler. Milli Güvenlik Akademileri kurdular. Fakat bu öyle bir maya ki, öyle bir ruh ki işte bu çocuklar da içinden çıkıyor. Ve en gurur verici olan şey, herkes ıskalıyor. Kardeşim, Kara Harp Okulu birincisi Ebru Eroğlu. Hava Harp Okulu birincisi İkra Kuyumcu. Deniz Harp Okulu birincisi Şeyda Yıldırım. Cumhuriyet tarihinde ilk defa gencecik 3 tane kızımız okul birincisi olmuş. Bundan daha büyük gurur verici bir şey olabilir mi? İdeolojinin ne olduğunu bilmiyorsunuz siz. İdeoloji nedir? Askeri darbe dinamiği dediğin şey nasıl gelişir? Bunu sizin en iyi sizin bilmeniz lazım 15 Temmuz'dan. Yani eskiden subaylar mezun olduklarında kılıçlarını alıp Fethullah Gülen'e giderlerdi. O zaman siz de gidiyordunuz Fethullah Gülen'e. Yanındaydınız Fethullah Gülen'in. Bu yazdığım isimler, bunları yazan isimler Fethullah Gülen'in köpeği değil miydi? Köpeğiydi. Mustafa Kemal kimdir? Atatürk kimdir? İdeolojisi nedir? Bunun farkında bile değilsiniz. Bazı ülkelerin ulusal sembolleri vardır. Birçok ülkenin vardır. Yani ulus dediğin şey bir harçtır. Harç. Bu harcın karılmasında o sembollerle hemhal olursun. O sembollerle yükselirsin. Senin dağlarında şu anda şu saatte askerler geziyorsa onlar Mustafa Kemal'in askerleri. Benim askerlerim. Biz de onun askerleriyiz. Yani Kemalizmle derdiniz de ben anlamıyorum ki. Eğer böyle düşünüyorsanız Mustafa Kemal'in askeri olmak darbecilikle alakası olan bir şeyse demek ki problem sizde. Yani bir darbe gerekiyorsa şayet o darbenin size yapılıyor olması gerekiyor. Ve sizler kılıç artıklarısınız. Bunları yazanlar kılıç artıkları. 15 Temmuz'dan kaçmayı başaranlar ve gizlenmeyi başaranlar, çark edenler. Ekranlardasınız. 15 Temmuz'dan önce siz değil miydiniz bunları savunan, bu Fethullah Gülen'in yanında olan? Biz değildik. Bedel ödeyen bizdik. Şimdi anlı şanlı köşelerinizde oturmuşsunuz. Mustafa Kemal'in askeri diyenler yargılanmalıdır. Askerli teğmenleri yargılayın. Aman da darbe geliyor, darbe geliyor. Bu ne ya? Fare ordusu. Yetti artık. Başka bir şey demiyorum. Yetti artık. Yani Yeni Akit'in yazdığı bir de en sonunu okuyayım. Diyor ki Yıllarca millete kan kusturan askeri Kemalist vesayeti andıran görüntüler sonrası kafalarda çok sayıda soru işareti oluştu. Vatandaşların yeni vesayetçiler mi yetişiyor sorusunu sormasına neden olan görüntüler. Mezuniyet törenindeki bu görüntülerdeki bayan subay kimdir? Ya Yeni Akit'teki yazı işlerindeki arkadaşların geri zekalılığına bakın. Diyor ki mezuniyet törenindeki bu ortadaki bayan subay kimdir? Okul birincisi. Araştır bir bak bakalım. Çala kalem yazıyor. Kimden yetki alarak mezuniyet töreninde böyle disiplinsiz, kendi başına buyruk davranabiliyorlar? Resmi törende yapmıyorlar. Resmi törenden sonra yapıyorlar bunu. Böyle bir yemin etme için kimden emir almışlardır? Milletten aldılar o emri. Böyle bir yemin etmek için milletten emir aldılar. Niçin daha rütbeli tek bir subay daha subay içlerinde bulunmamaktadır? Çünkü mezunlar diğer okul mezuniyetlerinde olduğu gibi kep fırlatırlar. Bunlar da kılıçlarını çekip Mustafa Kemal'in askerleri izliyor. Aynı askerler, bu çocuklar, aynı çocuklar bakın bu olaydan 5 dakika önce, 10 dakika önce neredeydi? Bir izleyin bakayım. Kimmiş? Buna ilişkin ne diyeceksiniz? Ya o kadar kafaları çalışmıyor ki, o kadar gerizekalılar ki. Yani yarattıkları retoriğin içinde boğuluyorlar. Biraz araştırsa, biraz düşünse kardeşim başkomutan diyorsun. Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk, Önder. Şu andaki başkomutan da sizin ifadenizle Recep Tayyip Erdoğan ve önünden geçiyor başkomutanın. Böyle mecralarda da böyle bir videolar var. Ne yapacağız peki bunu? Ne tarihten, ne ideolojiden, ne bilinçten tarih okumazsınız. Bu devleti bir araya getiren temel unsurlardan, temel taşlarından bir habersiniz. Bu Kemalizm düşmanlığı, bu korku, bir daha söylüyorum. Çok net. Bu şekilde en çok bağıranlar 15 Temmuz'dan paçayı sıyıranlar. 15 Temmuz'da kılıç artıkları bunlar. Niye? Abi beraberlerdi. Şimdi ne kadar çok bağırırsa o kadar çok Erdoğan'ın yanında duracak ve kendini koruyacak zannediyor. Bir tane metin dolaşıyor ortada WhatsApp gruplarında. Bir Kara Harp Okulu'nda derslere giren bir öğretim üyesinin notu. Aynen okuyorum. Ortada yemin ettiren kadın Teğmen Ebru Eroğlu. Okulu birincilikle bitirdi. Hasbelkader ikinci dönem derslerine girdiğim kısımda öğrencimdi. Çalışkan, çok çalışkan bir teğmen. Ara sınavdan 85 aldığı gün komutanım hatalarımı öğrenebilir miyim ki bir daha yapmayayım diye yanıma gelmişti. Gurur duyduğum öğrencilerimden sadece birisi. Hatam yoksa dün 968 mezun verdik. Sanılanın aksine büyük çoğunluğu Atatürkçü ve vatansever çocuklar. Aralarında çürük elma yok mu? Tabii ki vardır.
Tıpkı bizde olduğu gibi. Dolayısıyla bir süredir sizlere anlatmaya çalıştığımın özeti olmuş video. Yani okulun tamamı imam falan yetiştirmiyor. Bizler bak burada çuvaldızı sokuyorum. Ben 15 Temmuz sonrası askeri okulların, hastanelerin kapatılmasına isyan etmiş biriyim. Buradaki hocalık yapan bir asker anladığım kadarıyla diyor ki endişe ettiğiniz gibi bu okullarda imam yetiştirilmiyor. Çok güzel çocuklar var. Amacım polemik yaratmak, gözlerimizle gördüğümüzü size aktarmak. Amacım polemik yaratmak değil, gözlerimizle gördüğümüzü size aktarmak. Dedikleri gibi bu çocuklar da tıpkı bizim gibi Mustafa Kemal'in askeri, şüpheniz olmasın. Bu sözün üzerine söylenecek bir laf yok. Yani bu görüntülerden rahatsız olanlar rahatsızlıklarının sebebini kendilerinde arasınlar. Bu toplumda değil. Bu arada enteresan bir şey. Şimdi televizyonlarda biliyorsunuz haber programlar kalktı. Eskiden işte 32. gün vardı. Birçok başka program vardı. Prime time dediğimiz ana haber bülteni sonrası 4 saate 5 saate varan tartışma programları yayınlanıyor. Bu tartışma programlarında da hep bildik isimler ekranlarda ve bunlar da kendilerine göre kategorize edilmiş vaziyette. Çünkü çok düşük maliyetli. Yani adamlara çay ısmarlıyorsun. Eğer senin kadrolu değil de telifli adamınsa ona bir de para veriyorsun üzerine. Düzenli olarak sana çıkıyor. Fakat bunların da bir kimlik kartı var. Buralarda asıl olmasa bile hepimizin artık zamanla söylemlerinden anladığımız belli bir yeri tuttukları, belli bir fikri savundukları bir duruşları var. Hoş buna duruş denmez eğer para alıyorsa. Çünkü yani eskiden şey derlerdi, gazetecilik temas ve mesafe sanatıdır. Yani kaynağınla, haberle mesafen ve temasın, mesafeni korumak durumundasın. Şimdi geçen gün Levent Gültekin bahsetmişti, hatırlıyorsunuz. Yani CHP'den, İmamoğlu'ndan düzeltiyorum, para alan gazeteciler var diye. Ben bilmiyordum. Siz biliyor musunuz bilmiyorum. Meğerse uzun zaman önce, bir yıl falan oluyor herhalde, İmamoğlu Maslak'ta bir düşünce kuruluşu, bir think tank kurmuş. Diyeceksiniz ki bir kere think tank'in kurulması çok iyi bir şey bence. Niye? Fikir üretiyorsun. Akademisyenler, insanlar, uzmanlar geliyor orada fikir üretiyor. Birçok Türkiye'de işte SETA gibi bir sürü fikir üreten kuruluş var. Amerika'da, Avrupa'da da vardır. Düşünce kuruluşu deriz bunlara. Think tank denir İngilizce. Bu güzel bir şey. Fakat burada anladığım kadarıyla İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı yolundaki stratejisini oluşturmak üzere özel olarak bu oluşturulmuş. Fakat yeni öğrendiğim bir şey, meğerse Bu başka bir şeyde kılıfmış. Yani oraya davet edilen konuşmacı olarak veya toplantılara katılmak üzere, yani think tank'te diyelim ki Türkiye'nin, Türk solunun diyelim ki iktidarla olan ilişkisi ve yeni solun tanımı diye bir başlık uydurduk diyelim. Bu yeni solun tanımı üzerine konuşacağız. Kimle konuşacağız? Gel Ahmet, gel İsmail, gel Mehmet, gel Barış. İsimleri sembolik olarak söylüyorum bu arada. Burada şey yapalım, bir görüşme yapalım sizinle ve bir paper, bir rapor çıkacak ortaya. Düşüncelerinizi alın. Harikulade. Fakat arkadaşlar maaş alıyorlar. Yani oraya gelen, o konuşmaya katılanlar gazetecilere Ekrem İmamoğlu ekibi para ödüyormuş. Şimdi düşünce kuruluşunda kadrolu olarak çalışmak bir başka bir şey. Ama fikrini almak üzere seni çağırdıklarında orada sen fikrini beyan ettin diye sana para ödeniyor olması başka bir şey. Yurt dışında da düşünce kuruluşu kurulur. Orada board üyeleri, yani düşünce kuruluşu çalışan insanların isimleri yazar. Onlar oranın kadrolu elemanıdır ve bu işi yaparlar. Düşünce üretirler ve bunun için bir karşılık alırlar. Profesörler, emekli gazeteciler, her neyse. Fakat bir düşünce başına, bir toplantı başına sana şu kadar para veriyoruz kardeşim. Sonra bakıyorsun aynı isimler, aynı gazeteciler bu demin bahsettiğim prime time programlarda Ekrem İmamoğlu'nu delicesine savunan, Özgür Özel'i Kemal Kılıçdaroğlu'na sallayan adamlar haline dönüşüyorlar. Televizyonun aldığı, gazetesinin aldığı para hariç bir de böyle bir para alıyor. Kim bunlar? Bilmiyorum. Ama merak ediyorum. Ve doğru bulmuyorum. Yani İmamoğlu bir siyasetçi olarak kendince doğrusunu yapıyor. Siyasetin ahlakı yoktur. Yapabilir. Sorun değil. O her yol mübahtır siyasette. Maalesef. Böyle olduğu için değil. Maalesef böyledir. Ama bu şekilde yani mesela şey tartışması da çok ileride, çok önümüze düştü biliyorsunuz. İtalya gezisi, efendim Paris gezisi, burada harcanan paralar, gazetecilerin uçaklarla götürülmesi. Diyeceksiniz ki sen hiç gitmedin mi? Çok gittim ama şöyle oluyordu. O geziye gittiğinde senin gazeten veya yayıncı kuruluşsa televizyonun senin masraflarını karşılıyor. Eğer Cumhurbaşkanlığı, yani devletin uçağıysa devlet uçağına zaten bütün gazeteciler davet ediliyor ve gidiyorsun. Ama orada bir otelde kaldın, yemek yedin, onların parasını sen cebinde ödüyorsun. Bunlar böyle yapmadılar biliyorsunuz. Gazetecileri götürdü, en pahalı yerlerde yemek yedirdi, o parayı da biz ödedik bir yandan da. Neyse, yani bunu da duymuş oldum, paylaşmak istedim. Paylaşılması gereken bir şey.
Bugün öne çıkan başlıklardan biri Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in açıklaması oldu. Şimşek, vergi borcu olanların listesinin kamuoyuyla paylaşılacağını belirtti.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in tarih vermesi, vergi yüzsüzlerini açıklayacağız diye ilan etmesi, tarihleri de vermiş. İşte Ne demiş bakayım tarihlere? 15-31 Ekim tarihleri arasında Türkiye genelinde tüm vergi dairelerinde, 1-15 Kasım'da da Gelir İdaresi Başkanlığı'nın internet sitesinde vergi vermeyenlerin yüzsüzleri açıklayacağım kardeşim, ilan edeceğim. Güzel de kardeşim sen zaten 4,5 milyon civarında vergi veren var bu ülkede. Sen bunların ortalama ne kadar aldığın belli vergi. İnsanların dolaylı vergilerle nasıl soğup soyup soğana çevrildiğini biliyoruz. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın günlük harcadığı paranın neredeyse tamamı bizim vergilerimizden çıkıyor. İnsanlar içki sigarasından çıkıyor. Bu da bir gerçek. Fakat daha önemlisi Türkiye'nin büyük müteahhitleri. Ya sen bunların vergilerini çatır çatır siliyorsun. Onları biz ödüyoruz. Senin şehir hastaneleri, yaptığın yollar, paralı yollar, bütün bunların garantilerini bizler ödüyoruz. Yani burada vergi yüzsüzlüğü arayacaksan vergi yüzsüzleri burada değil, o tarafta. Yani bunları ilan etsen ne olacak? Millet zaten inim inim inliyor. Yani vergiyi zaten en çok vergi veren en alttakiler bence. En çok vergi veren. Gıdadan alıyorsun, özel tüketim vergisi alıyorsun, sigaradan alıyorsun, içkiden alıyorsun. Yani elektrik, su, TRT payı, her yer vergi. Ama asıl büyük iş yapan, trilyonlar kazanan adamlar vergileri siliniyor. Ben bunu anlamıyorum ya. Bizim günahımız ne? Bizim hay vur abalıya, vur abalıya olan bu. Başka bir şey değil.
Bugün İstanbul ve Türkiye genelinde meteoroloji tarafından ciddi yağışlar olacağı ilan edildi. Bu yağışlar mevsim normallerinin oldukça dışında bir durum olarak değerlendiriliyor. Küresel ısınmanın etkileri dünya genelinde hava olaylarının giderek daha ekstrem hale gelmesine neden oluyor. Bu durum sadece Türkiye'de değil, dünyanın pek çok yerinde yoğun yağışlar, kuraklıklar ve sıcak hava dalgaları gibi olağan dışı hava olaylarının artmasına yol açıyor. Küresel iklim değişikliği bu tür olayların daha sık ve şiddetli yaşanmasına zemin hazırlıyor.
Senden rica etsem şunu söyler misin araştırıp? Dünya toplamda son 100 yılda sanayi devrimiyle beraber kaç derece ısındı? Dikkat çekilen tehlikeli sınır kaç derece? Ve bu büyük fırtınaların, toprak kaymalarının, sel felaketlerinin, büyük kuraklıkların giderek arttığını göz önünde bulundurursak, önümüzdeki 10, 20, 30, 40 yıl içinde toplam küresel sıcaklığın ne kadar artacağından endişe ediliyor? Ve bu durdurulamazsa bizi mesela 20 yıl sonra nasıl bir dünya bekliyor?
Son yüzyılda, özellikle sanayi devriminden bu yana, dünya genelinde ortalama sıcaklık yaklaşık 1,2 derece arttı. Bilim insanları küresel sıcaklık artışının 1,5 dereceyi aşmaması gerektiği konusunda uyarılarda bulunuyorlar. Bu tehlikeli sınır aşılırsa büyük fırtınalar, toprak kaymaları, sel felaketleri ve kuraklıklar gibi iklimle ilgili aşırı olayların sıklığı ve şiddeti artabilir. Önümüzdeki 20 ila 40 yıl içinde sıcaklık artışının 2 dereceyi geçmesi durumunda İklim değişikliğinin etkileri geri döndürülemez hale gelebilir ve bu da dünya genelinde tarım, su kaynakları ve yaşam koşullarını ciddi şekilde tehdit edebilir.
Bu ölçekte baktığında Türkiye'de küresel ısınmanın etkilerini ne oranda görürüz? Yani okyanuslara kıyısı olan ülkelerde, Hollanda gibi veya Maldivler gibi ülkelerde çok kısa zamanda ciddi sorunlar yaşanacağını biliyoruz. Türkiye'nin bu şekilde bir küresel ısınma, yani 2 dereceye geçmesi durumunda Türkiye ne tip bir tabloyla karşı karşıya kalabilir?
Türkiye küresel ısınmanın etkilerini ciddi şekilde hissedebilir. Sıcaklıkların 2 dereceyi aşması durumunda Türkiye'de özellikle kuraklık, su kıtlığı, tarımda verim kaybı ve aşırı hava olayları gibi sorunlarla karşı karşıya kalabiliriz.
Peki, bugünlük bu kadar. Önüme düşen haberler dediğim gibi, yani genç subaylar rahatsız başlığını özellikle attım. Çünkü bu geçmişte Cumhuriyet Gazetesi'nin attığı bir manşetti ve 28 Şubat sürecinin işaret fişeğiydi. Bunun yüzünden çok büyük olaylar yaşandı. Ancak toplumsal hafızamıza baktığımızda bence, ısrarla bunu söylüyorum, 15 Temmuz travması çok büyük bir eşik oldu bu ülke için. Ve bundan sonra ben Türkiye'de böyle darbeler, askeri darbeler olacağını imkan ihtimal dahi vermiyorum. Tam tersi çeliğe su katıldı. Çok daha sağlam, vatanın millet duygusunun çok daha güçlü olduğu bir ülkemiz var, topraklarımız var. Ama asıl mesele işte içimizdeki bu bölücüler. Yani siyasal İslamcı geçinen, siyasal İslam'a sığınan, AK Parti'nin politikalarına sığınan ama 15 Temmuz öncesinde FETÖ ile işbirliği yapmış, siyasette, bürokraside, akademiyada ve medyada çok fazla kılıç artığı var. Ve bu pislikler temizlenmedikçe biz burada huzur içinde bir ülkede yaşayamayacağız. Bunu çok net bir şekilde görüyorum. Bu sosyal medyayı kullanarak ağızlarındaki irinleri akıtıyorlar ve toplumu sürekli huzursuz ediyorlar. Benim gördüğüm bu. Öbür tarafta da hata var mı? Var. Yani maalesef cehaletin getirdiği bir şey bu. Ama asıl öze baktığımızda, yani temel payandalarına baktığımızda Cumhuriyet'in, onu koruyanlar ve kollayanlar gayet yollarından emin ilerliyorlar. Ben bu anlamıyla kendimden eminim. Bu çocuklara da güveniyorum. Bu ülkenin bölünmez bütünlüğünün bekçileridir onlar. Biz de onların sivil destekçileriyiz. Bu gibi ağızlarından irin akan köşe yazarları, kalemler de dediğim gibi ulumaya devam edecekler. İt yürür, kervan yürür. İyi günler efendim.